Yani
O değil. Ben de anlamadım. Bana gelince mi? Bana mı garezi var milletin? Bana gelince mi? Herkes Ayşegül, Ayşegül, bizim Ayşegül.
Ha.
Bizim Ayşegül. Milletin bana mı garezi var bilemedim de. Neyse gel bak.
bizim mi? Ayşegül karşıdan mı geldi? Geldi, sessiz kalmana dayanamadım dedi ilk attığında.
Neyse gel bakalım. Devam et bakalım. Tıklayın arkadaşlar. Tıkla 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 tıkla. Sıkıntı yok. Karşısı burası fark etmez. Bundan sonra kimse oraya atılmış buraya atılmış benim için problem değil.
Ah!
Tıklayın bakalım hadi.
Ya,
Tıklayın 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 tıklayın. Bam bam bam.
Acıdı.
Biz müziğimizi dinleyelim arkadaşlar. Ben müzik açayım, müzik dinleyelim.
Ne?
sen başka yere tıkla Ali say.
Tıkla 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 tıkla. Hız görevi geldi arkadaşlar. Hız görevini de tamamlamayın olur mu? Aman aman tamamlayıp da şey yapmayın.
Zahmete girmeyin.
Zengin oluruz bak ha, aman gözünüzü seveyim. İki tane gül atmayın, zengin olurum ben bak. İki tane gül atarsanız zengin olurum ben. Ezo teşekkür ederiz Ezo, kesene bereket. Fatime Ezo. Niye tamamladık ya biz? Amanın çok hızlı tamamladık hem de.
Yani bak şimdi sen yaptın.
<laughs>